Türkçe Peri Masalları.
Kairos. Bazen insanların dünyasında öyle harika ve büyülü şeyler olur ki bunlar efsane haline gelir. Bu efsane Antik Yunanistan'da Eurydice köyünde uzaklara gitmiş bir gencin geri dönmesiyle başladı.
Anne!
Lysander! Ah, benim canım oğlum.
Buraya dönmek harika. Baba!
Oh, Lysander, oğlum. Hayır, hayır, hayır. Birkaç gün dinlen.
Baba, tarlada yanında olmak istiyorum. Artık burada olduğuma göre bu kadar çok çalışmak zorunda değilsin. Mahsuller neredeyse hazır. Baba, bence mısırdan önce darı ekmemiz gerekiyor. Darı daha hızlı büyüyor. Böylece yılda birden fazla mahsul alabiliriz.
Oğlum, Doğa Ana bize yeterince şey veriyor zaten. Bunlar bize yeter.
Ama buraya gelirken nehirden geçebileceğim bir yer aramak zorunda kaldım. Tekneler yapsak iyi olmaz mı? Bazılarımız o tekneleri işletir. Hem yolcuları karşıya geçirerek ek iş yapar.
Bizim kendi tarlalarımız var. Doğa Ana bize yeterince şey veriyor zaten. Bunlar bize yeter.
O gece garip bir şey oldu. Gökyüzü parlak bir ışık huzmesiyle adeta ikiye ayrıldı ve içinden kudretli, görkemli bir varlık ortaya çıktı.
Sen de kimsin?
Ben Kairos, fırsatların habercisiyim. Bir çırpıda kaybolurum. Beni yakalamak sizin elinizde.
Nasıl? Seni nasıl yakalayacağız Kairos?
Beni yakalamak için önce beni fark etmelisiniz. Tanımalı ve ardından ele geçirmelisiniz. Her yerde ve her şekilde görünebilirim. Unutmayın ki değişim ve büyüme hayatın doğasıdır. Eğer olduğunuz yerde kalmayı seçerseniz hayat sizi geride bırakır.
O halde büyümek istiyorsanız her an tetikte olun ve hazır bulunun Eurydice halkı. Beni bulun, beni yakalayın.
Ama ne?
Ben yoksa rüya mı gördüm?
Hayır. O gerçekti.
Haftalar geçti. Köylülerin içindeki o his bir türlü kaybolmadı. Sanki o gece bir şey, büyük bir şey olmuştu. Sonrasında bir gün korkunç bir fırtına koptu.
Çabuk! Mahsulleri kurtarmalıyız.
Yardım edin. Lütfen herkes yardım etsin.
Köylüler mahsullerini kurtarmak için gece gündüz durmadan çalıştı. Ama ne yazık ki mahsulün büyük bir kısmı kaybedildi.
Şimdi ne yapacağız?
Kairos adındaki o varlık buraya geldikten sonra iyi ve güzel bir şeyler olacağını düşünmüştüm. Ama onun yerine olanlara bakın.
O gece köylüler hüzün içinde yataklarına çekildi. Uzun süre gözlerine uyku girmedi. Ancak Lysander bir rüya gördü.
Beni yakalamak için önce beni fark etmelisiniz. Tanımalı ve ardından ele geçirmelisiniz. Her yerde ve her şekilde görünebilirim. Unutmayın ki değişim ve büyüme hayatın doğasıdır. Eğer olduğunuz yerde kalmayı seçerseniz hayat sizi geride bırakır. O halde büyümek istiyorsanız her an tetikte olun ve hazır bulunun Eurydice halkı. Beni bulun, beni yakalayın. Söylediklerimi hatırlıyorsunuz. Peki neden beni yakalamıyorsunuz? Buradayım. Beni bulun. Gitmeme izin vermeyin. Beni yakalayın. Yakalayın beni. Yakalayın beni.
Dur, dur bir dakika. Ne? Burada mıydı? Nasıl? Fırtına da mı bir fırsattı? Ama nasıl?
Kairos'un ne söylediğini hatırlıyor musunuz?
Ne söylediğinin ne önemi var? O bizim köyümüze felaket getirdi.
Belki de Doğa Ana bize kızmış olabilir.
Ya da Kairos bize fırtına şeklinde gelmiştir.
Ne demek istiyorsun?
Baba, eğer Mısır'dan önce darı ekmiş olsaydık, o darılar şimdiye kadar satılmış olurdu. Ve mahsulümüz için daha sağlam barınaklar yapabilirdik. Fırtına da bize bu kadar zarar vermezdi.
Evet, haklısın.
Ama her şey bitmiş değil. Devrilen ağaçları tekneler yapmak için kullanabiliriz. Şimdi birçok kişi taşan nehri geçmek için tekneye ihtiyaç duyacak. Nehir beraberinde o kadar çok alüvyon getirdi. Şimdi sebze ekersek yılın ilerleyen zamanlarında hasat yapabiliriz.
O evet, evet, yapabiliriz. Ama tohumları nereden alacağız peki?
Buraya dönerken birkaç torba tohum aldım. Bunları kullanabiliriz. Ayrıca burada kolayca yetişebilen ve tohuma bile ihtiyaç duymayan birçok sebze var.
Elbette. Her şeyi yoluna koyabiliriz. Gerçekten yapabiliriz.
Seninle gurur duyuyoruz Kairos. Tüm bunları nereden öğrendin?
Babamın dünyayı görmem için göndermesi boşa gitmedi. Yolculuğumda birçok şey öğrendim.
Böylece köylüler fırsatı değerlendirdi. Bazıları tekneler yapmaya koyuldu. Diğerleri ise artık zenginleşmiş toprağa sebzeler ekmeye başladı. Yıl sonunda beklediklerinden çok daha fazlasını elde ettiler.
Parayla daha sağlam barınaklar inşa edeceğiz ve daha fazla tohum alacağız.
Ben de nehrin suyunu biriktirecek küçük bir gölet yapıyorum. Böylece her zaman bol suyumuz olacak. Bir yıl fırtına yaşadık. Başka bir yıl kuraklık olabilir.
Bu gerçekten harika bir fikir.
Köylüler sade ve çalışkan yaşamlarına devam etti. Ancak bu kez gözleri fırsatlar ve olumlu değişimlere açıktı. Aradan birkaç yıl geçti.
Baba, niye bana mavi ipek kaftan almıyorsun?
Çünkü ihtiyacın yok.
Ama senin paran var.
Paramızın olması onu boş harcayacağımız anlamına gelmiyor. Tamam mı tatlım? Eğer bir paltoya daha ihtiyacın olsaydı elbette alırdık.
O zaman niye köyümüzü bu kadar zengin hale getirdiniz? Neden bana Kairos'tan bahsettiniz? Hiçbir şey anlamıyorum.
Lysander, Lysander, sen de duydun mu?
Neyi?
Marcellus köyünde korkunç bir deprem olmuş. Pek çok ev ve hatta ekinleri bile yok olmuş. Kardeşim orada yaşıyor ve onlar...
Onlara yardım etmeliyiz.
O zaman kararımızı verdik. Marcellus köyüne yardım edeceğiz. Karşılıksız tekneler dolusu tahıl göndereceğiz. Ve giysiler. Köyümüzden iki doktor oraya gidecek ve bazılarımız evlerin inşasına yardım etmek için yanlarında biraz para alarak gidecek. Öyle değil mi?
Anlaştık.
Anlaştık.
Ama birine yardım etmeden önce izin almalıyız.
İzin mi alacağız? Peki kimden?
Çocuklarımızdan.
Ne?
Nasıl yani çocuklar mı?
Ama yani bundan emin değilim yani aslında...
Olmaz. Nasıl yapacağız? Böyle önemli bir konuda çocuklar nasıl karar verebilir?
Ne yapmak istiyorsun?
İşte istediğiniz her şey burada. Oyuncaklar, kıyafetler, daha fazla harçlık. Ama Marcelus'ta evlerini kaybeden insanlar var. Yiyecekleri, battaniyeleri ve ilaçları yok. İşte paramız burada. Sizce parayı nereye harcamalıyız? Şu tarafa mı yoksa diğer tarafa mı?
Şu tarafa, şu tarafa tabii.
Şu tarafa tabii ki.
Para herkese aittir. Bizde olması ona tamamen sahip olduğumuz anlamına gelmez. Para paylaşılmalı ve herkesin iyiliği için kullanılmalı. Unutmayın, hem büyümeyi hem de paylaşmayı öğrenirsek, doğa ana hepimize yetecek kadarını verir. Kairos efsanesinin bize öğrettiği budur.
Refahımızın çocuklarımıza öğretemediği dersi sen bir felaketle öğretmeyi başardın. Kairos memnun olmalı.
Kairos efsanesi yüzyıllardır aktarılmaktadır. Çünkü gerçekten de fırsat, ister maddi, ister bilgi ya da bilgelik anlamında olsun, beklenmedik bir anda gelir. Onu arayıp bulmak ve yakalamak bizim yeteneğimize bağlıdır.